Sen öyle bir ilan alacaksın ki diyor. Karşındaki partner sana şunu söyleyecek. Diyecek ki ben seni güvenli alanım ilan ettim. Bununla ilgili senden destek bekliyorum. Yani ben sana bu sözü söyleyeceğim. Buralarda bir evlilik teklifi olma ihtimali çok yüksek. Çünkü kişi yeni bir oluşum istiyor. Kendini yani ikizleri daha doğrusu kendi için çok böyle güvenli alan, güvenli kıyı olarak ilan etmiş. İkizlerden destek bekliyor. İkizlere söyleyeceği sözün karşılığını istiyor aslında. Yani evlenme teklif edecek, örnek veriyorum. Ki bu çok büyük bir olasılık. Fakat ikizlerden emin değil. Yani ben bu duyuruyu, bu ilanı yaptığım zaman buna, bu beni duygusal olarak yıpratır mı? Yoksa bana hani evet mi der?